Dilara öğretmen öğrencilerine belirli bir A B C üçgenini çizdirmek istiyor. Bunun için üçgene ait bazı bilgileri tahtaya yazıyor. Dilara öğretmen öğrencilerine tahtadaki bilgilere ek olarak aşağıdaki bilgilerden yalnızca birini daha vererek öğrencilerden A B C üçgenini çizmelerini ister. Buna göre ek olarak çizilen yukarıdaki bilgilerden hangisi A B C üçgeninin çizilebilmesi için yeterli olmaz? Bakalım ne vermiş bize? A C kenarını vermiş. Şuradaki kenarı vermiş yedi santimetre. A C B açısını yani şuradaki açıyı vermiş elli derece. Ve bakalım başka neler vermiş. B C kenarını verseydi. B C kenarını verseydi yani şurayı da verseydi bir kenar e, aralarındaki bir açı ve diğer kenarı vermiş olacaktı. Yani kenar açı kenar kuralından bu üçgeni çizebilirdik. İkinciye bakalım. A B C açısı demiş. A B C açısı şuradaki açı. E buradaki açıyı verseydi zaten C açısını bildiğimiz için A açısını da bulabilirdik. O da açı, kenar, açı bağıntısından yine bu üçgen çizilebilirdi. C A B açısı demiş. C A B açısı yani A açısı. O zaten az önce dediğimiz gibi A açısı verilmişse diğer açılar zaten bilindiğinden açı, kenar, açı bağıntısıyla çizilebilir. Ama C açısına ait yükseklik demiş. C açısına ait yükseklikle iki farklı üçgen çizilebilir. Dolayısıyla bu yeterli bir bilgi değildir. Cevabımız D şıkkı. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve çevresinin uzunluğu elli santimetreden fazla olan A B C üçgeni aşağıda gösterilmiştir. A B C üçgeninde A açısının ölçüsü büyüktür B açısının ölçüsünden, o da büyüktür C açısının ölçüsünden olduğuna göre B C kenarı en az kaç santimetre olabilir demiş. Şimdi öncelikle çevresinin uzunluğu elli santimetreden fazla ve birer tam sayı olduğuna göre kenar uzunlukları alabileceği en küçük değer çevrenin elli birdir. elli bir santimetre. Daha sonra bize A açısı büyüktür B açısından, o da büyüktür C açısından demiş. A açısının karşısındaki kenara A, B açısının karşısındaki kenara B, C açısının karşısındaki kenara da C dersem açılarla e, aynı şekilde sıralı olacaklar. Yani A kenarı demek ki büyükmüş B kenarından, o da büyükmüş C kenarından. Bize şu an neyi sordu? B C kenarını, yani A uzunluğunu dedi. En az alabileceği e, kaç olabilir demiş. Kaç santimetre olabilir? A kenarı bizim en büyük kenarımız olduğuna göre en büyük kenarın en az olması için kenar uzunluklarının birbirine en yakın değerler olması lazım. E, çevreyi zaten en az olarak elli bir santimetre aldık. elli biri üçe bölseydik, üç eşit kenar olsaydı elli biri üçe böldüğümüzde her biri on yedi santimetre olurdu. on yedi, on yedi, on yedi.
Ama bunlar birbirine eşit değil. Bir tanesi en büyük kenarı zaten soruyor. A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde sıralı olacak. O halde bu en büyüğünü bir artırıp en küçüğünü de bir azaltırsam, yani on sekiz, on yedi, on altı şeklinde çevirirsem topladığımda yine elli bir olacaktır toplamı çevresi ve artık A, A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde sıralamış oldum. E, A kenarını sorduğuna göre A en az kaç olabilirmiş? on sekiz santimetre olabilirmiş. Aşağıdakilerden hangisinde verilen bilgilerle birden fazla üçgen çizilebilir demiş. Bakalım. Bir A B C üçgeni çizecekmişiz. Önce bir üçgeni çizsem. A, B, C. Bakalım ne vermiş? A B C açısı yetmiş derecedir demiş. Yani şurası yetmiş dereceymiş. B A C açısı elli dereceymiş. Tepe açısını da verdi. Dolayısıyla bütün açıları vermiş oldu. Ve A B on santimetredir demiş. Arasındaki kenarı da on santimetre vermiş. Yani açı, kenar, açı kuralından bir adet üçgen çizebilir. Gelelim ikinciye. Bir T S M üçgeni. Yine önce üçgeni çizsem. T, S, M. T S kenarı on santimetreymiş. Burası on santimetre. S M kenarı sekiz santimetre. Şurası sekiz santimetre. Ve T S M açısı, yani şu aralarında kalan açı altmış dereceymiş. Burada da kenar açı kenar kuralından tek bir adet üçgen çizilebilir. Gelelim C şıkkına. Bir K L M üçgeni demiş. Çizelim K L M üçgeni. K L M üçgeni. K L kenarı beş santimmiş, L M kenarı altı santimmiş ve K M kenarı yedi santimmiş. Zaten bütün kenar uzunlukları verildiği için kenar kenar kenardan tek bir adet üçgen çizilebilir. Gelelim D şıkkında. D şıkkında mesela ne vermiş? P T kenarı dört santimetre, P K kenarı altı santimetre ve P K T açısı kırk derecedir demiş. Şimdi mesela P K kenarını çizseydim. altı santimetre P K kenarını çizdim. Sonra P K T açısı kırk derecedir demiş. Şurada kırk derecelik bir dar açı varmış. Onu da çizdim. Uzunluğunu bilmediğim için böyle çizdim uzunluk olarak. Şurada bir kırk dereceyi gösterdim. Daha sonra bir de P T kenarında dört santim demiş. Yani şurada da bir dört santimlik P T varmış. Ama bu dört santimi ben şuradan da dört santim çizebilirim. Dolayısıyla iki farklı üçgen çizmiş olurum. Birden fazla çizilmiş olur. Cevabımız D şıkkı.
Yukarıda gösterilen şekilde A C B açısı doksan derece, B C D açısı yüz derece ile yüz elli derece arasında, A B kenarı on iki santim, C D kenarı on santim, A D ve B D santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Sadece yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A B D üçgeni demiş, ikizkenar üçgen olabilir. Olabilir. Yani A D kenarı ile B D kenarı birbirine eşit olabilir ve ikizkenar üçgen olabilir. Buna engel bir şey yok. A B D üçgeninin çevresinin uzunluğu en az otuz dört santim olabilir demiş. Şimdi buradaki B C D açısının geniş açı olduğunu söylemişti. Burası da zaten geniş açı. Dolayısıyla B C D üçgeninde bir geniş açı var ve bir tane de on santim var. E o zaman geniş açının karşısındaki kenar bu dar açının karşısındaki on santimden daha büyük olmalı. E kenar uzunlukları da birer tam sayı olacağına göre ondan büyük alabileceği en küçük değer on birdir. Aynı şekilde A C D üçgeninde de geniş açının karşısı ondan büyük olmalı ve tam sayı olacağı için alabileceği en küçük değer on birdir. O halde toplarsam on bir artı on bir artı on ikiden çevre ne olur? otuz dört santimetre olur en az. Bu da doğruymuş. C şıkkı ne demiş? X artı Y artı N artı M en fazla yüz yetmiş sekiz derece olabilir demiş. Bakalım. Şimdi burada iki tane üçgenimde. Ne biliyoruz? Ne, e, şu C açısına, e, C'nin bu tarafına X, bu tarafına da X varmış. A diyeyim bu tarafına, bu tarafına da B dersem. Öncelikle A C D üçgeninde X artı Y artı B eşittir. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. Daha sonra B C D üçgenine bakarsam N artı A artı M eşittir. O da yüz seksen derece. O halde bunların her ikisini üçgenleri toplarsam X artı Y artı N artı M artı A artı B. Hepsinin toplamı ne olacak? yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış derece olacak. Peki ben başka ne biliyorum? Şurada A artı B artı doksan derece, bunların üçü bir tam açı olacağı için üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla doksanı karşıya attığımda A artı B'nin iki yüz yetmiş derece olacağını biliyorum. E o halde burada A artı B'nin yerine iki yüz yetmiş derece koyarsam iki yüz yetmişi karşıya atarım.
Bizden istenen x artı y artı n artı m'nin toplamı ne olmuş olur? üç yüz altmış eksi iki yüz yetmişten doksan derece olmuş olur. E bize en fazla yüz yetmiş sekiz derece olabilir demişti. En fazla doksan derece, en fazla değil, direkt doksan derece olabilir zaten. En az ya da en fazlalık bir durumu yok. Zaten toplamını biliyoruz. Demek ki bu söylenemezmiş. D şıkkına da baksaydık A C B üçgenindeki A B kenarına ait yükseklikle A D B üçgenindeki A B kenarına ait yükseklik aynı doğru parçası üzerinde olabilir demiş. Evet, bu C D'nin uzantısı aynı zamanda her iki üçgenin de yüksekliği olabilir mi demiş. Olabilir. Bunun için engel bir durum yok. Cevabımız zaten C şıkkı. D C E doğrusal olmak üzere yukarıda verilen şekilde en uzun kenar hangisidir demiş. Bakalım en alttaki B C E üçgeninden bakmaya başlarsak. elli beş, yetmiş daha yüz yirmi beş derece eder. Buraya elli beş derece kalır. E bu üçgende en büyük açı yetmiş derece olduğuna göre en büyük kenarda yetmiş derecenin karşısındaki B C kenarıdır. Yani bu iki kenarı eledik. Gelelim yukarıdaki A B C üçgenine. elli ve altmış derece verilmiş. Topladık. yüz on geriye kalır yetmiş derece. E bu üçgende az önceki en uzun kenarın B C kenarı bu üçgende elli derecenin karşısına geliyor. Yani en kısa kenar oluyor. O halde bu üçgenin en uzun kenarı hangisidir? A C, yani yetmiş derecenin karşısındaki kenardır. O halde artık bu iki kenarı da eledim. Geldim A C D üçgenine. Burada sadece bir açı verilmiş ama ne demişti bize? D C E noktaları doğrusal demişti. O halde burası elli beş, altmış daha yüz on beş. Bu tarafına altmış beş derece kalır. E, altmış beş, seksen daha yüz kırk beş eder. Buraya da otuz beş derece kalmış olur. O halde bu üçgende en uzun kenar seksen derecenin karşısı olan A C'dir. O zaman en büyük kenarım A C kenarıymış. Bu ikisi de elenmiş oldu. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda gösterilen üçgen şeklindeki kağıdın B köşesi A B kenarı boyunca C hizasına kadar katlanıp bırakıldığında oluşan kat çizgisi. Yani C hizasına kadar dediğine göre C'nin hizası onun yüksekliğidir. Oluşan kat çizgisi demiş. A C kenarı B C kenarı üzerine katlanıp açıldığında oluşan kat çizgisiyle iki kenarı üst üste çakıştırınca neyi buluyorduk? Açıortayı buluyorduk. Onunla aynı kat çizgisiymiş. Yani çakışıklarmış. Yükseklik ile açıortay çakışık olduğuna göre bu üçgen nasıl bir üçgendir? İkizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende kenar ortay, yükseklik ve açıortay çakışıyor. O halde burası on üç santimse B C kenarı da on üç santimdir. E dediğimiz ne demiştik? Yükseklik, açıortay ve kenar ortay üçü de çakışıyor demiştik. O halde bu yükseklik A B kenarında iki eş parçaya ayırır. Yani burası beş santim, beş santim diye iki eş parçaya ayırır. Bize ne sormuştu? Üçgenin alanını sormuştu. E burada e, yeni oluşan şuradaki noktaya D dersem C D B üçgeni e, Pisagor'dan bakarsak beş, e, hipotenüsü de on üç santim olduğuna göre burası da on iki santimdir. beş, on iki, on üç üçgenidir. Alanı nasıl buluyorduk? Taban, üçgenin tabanı çarpı üçgenin yüksekliği bölü ikiden. on kere on iki yüz yirmi, ikiye bölersek altmış santimetre kare olur alan. Cevabımız A şıkkı. Verilen şekle göre A E kenarının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi? Şimdi A E'yi, A E, üç, A E kenarının olduğu üçgende sadece bir kenar uzunluğu bildiğimize göre diğer üçgenden başlayalım. Yani A B C üçgeninden. A B C üçgeninde A C kenarı hipotenüs olduğuna göre A C'nin karesi eşittir A B'nin karesi yani yirmi beş artı B C'nin karesi yani dokuzdur. O da eşittir otuz dört eder. Gelelim A C D üçgenine. A C D üçgenindeki hipotenüs yani A D'nin karesi eşittir A C'nin karesine ki onu da az önce otuz dört bulmuştuk artı birin karesi birden otuz beştir. Şimdi gelelim A D E üçgenine. A D E üçgeninde hipotenüs A E'nin karesi eşittir A D'nin karesi yani otuz beş artı D E'nin karesi altmış dörttür. Toplarsak otuz beş ile altmış dördü doksan dokuz eder. Bize A E'nin uzunluğunu sormuştu. A E'nin karesini bulduğumuza göre A E nedir? Kök içerisinde doksan dokuzdur. doksan dokuz da dokuz çarpı on bir olduğuna göre dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök on bir santimetredir. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilenlere göre A B C D dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. B F C üçgenine bakarsak dik kenarlar üç dört olduğuna göre hipotenüs ne olur? üç dört beş üçgeninden beş santimetre olur. B C kenarını bulduk. Gelelim D C E üçgenine. D C E üçgeninde dik kenarlar on beş santim ve otuz altı santim verilmiş. Pisagor'dan bulabiliriz ama şurada bir şey fark ediyorum. on beş santim üç tane beş santimdir. otuz altı santimde üç tane on iki santimdir. E, dik kenarlar beş, on iki olduğunda hipotenüsümüz on üç oluyordu. O halde dik kenarlar bunların üçer katı olduğuna göre, yani on beş ve otuz altı olduğuna göre hipotenüsüm de on üçün üç katı olmalıdır. Yani otuz dokuz santimetredir. O halde şimdi D C kenarında bulduk. Dikdörtgenin çevresini sorduğuna göre dikdörtgenin çevresi nedir? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı bunları ikişer kez toplanmış hali. Şimdi hesaplarsak beş otuz dokuz daha kırk dört eder. iki tane kırk dört seksen sekiz santimetre olur dikdörtgenin çevresi. Cevabımız C şıkkı. Boyu eninin iki katı olan, iki katı uzunlukta olan dikdörtgen aşağıda gösterilmiştir. Köşegenin uzunluğu elli birim olan bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kaç birimdir demiş. Boyu eninin iki katı olduğuna göre enine A dersek boyu iki A olur. E, e, köşegenin uzunluğuna da elli birim demiş. Şuradan köşegenini de çizersek köşegende elli birimmiş. E, bu bir dikdörtgen olduğuna göre aradaki açımız dik olduğundan Pisagor uygularız. Kısa kenarın karesi A kare artı uzun kenarın karesi iki A'nın karesi dört A kare. Topladığımda ne olacak? Hipotenüsün karesine, yani ellinin karesi iki bin beş yüz. E, topladım, beş A kare eşittir iki bin beş yüz olduğuna göre her yeri beşe bölerim. A kare eşittir beş yüz. E, A kare beş yüz ise A nedir? Kök içerisinde beş yüzdür. beş yüzü beş çarpı yüz deriz. yüz dışarıya on çıkar. on kök beş birim olur A kenarı. E bize dikdörtgenin çevresini sormuş. A kenarını on kök beş buldum. Uzun kenar iki A'ydı, yani yirmi kök beş olur. on kök beşin iki katı. Çevremiz ne olur? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki. on kök beş, yirmi kök beş daha otuz kök beş eder. iki katı altmış kök beştir. Cevabımız D şıkkı.